Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugün otelden kaçacağız. Arkadaşlar demin ops, hadi hadi hadi. Zor zor, bayağı zor. Alamadım alamadım alamadım. Neyse alamayalım, boş verin. Ya burayı geçemeyecek ne var bu oyunda ya? Varmış varmış. Varmış bir şeyler bu oyunda. Bir de ben emülatörüm ya, ben bunu geçerim aman, bu çok basit. Yok canım, buradan atlayayım da intihar edeyim. <laughs> Dedim. Dedim ve intihar ettim arkadaşlar, ben buraya geçemezsem bir daha gelelim. Ha arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Yani arkadaşlar ben YouTube'dan nedense YouTube beni banlamış. YouTube beni banlamış. Neden bilmiyorum ama YouTube beni banlamış. Ben bu yani eğer YouTube banı kaldırırsa sizinle hep video atacağım. Çok video atamıyorum, kusura bakmayın. Yani başka kanala geçmeyi düşünüyorum. O kanaldan beni takip edin. Çünkü o kanalda video atacağım. Anlaştık mı? Yani oradan atacağım. Oradan bitecek. Bu arada WhatsApp'tan bir şey gelmiş. Şu anda bakamayacağım. Ama birazdan gireceğim. PUBG'ye gir falan yazıyorlar. Şimdi hiç. Roblox'ta olduğum için, video çektiğim için. Arkadaşlar bu arada ben otelden kaçıyordum. Birazcık geçeyim dedim ben çünkü bu oteli tam bilmiyorum. Birazcık geçeyim dedim. Zaten geçemem diye sanmıştım ama geçtim. Bir insan kendine güvenecek. Buradan düşersem ne alırım be. Hoppam. Ha bundan sonrası ölüm ölüm. Düşmek ölüm bundan sonra da. Haydi. <laughs> Adam şu an ağlıyorlar. Çıkar mısın? Çıkar mısın kardeş? Buraya girmeyeceğiz. Burası bizi yönlendiriyor. Allahu Ekber. Aa!
Ha, burayı geçebiliyor muyuz? Geçebiliyormuş o zaman. Geçilmiyor. Nasıl? Vazgeçilmeyen. Arkadaşlar eğer bu sefer de burayı geçemezsem videoyu kapatıyorum. Bu son, bu son, bu son, bu son, bu son, bu son, bu son. Tek tek geçersem bana 1000 puan. İkinci bölümü gelsin bu arada bunun. Bence gelmesin çünkü lanet harita. Abi adam benim yüzümden öldü ya. Göz önünde. İntihar ettik. Neyse arkadaşlar, bye bye. Arkadaşlar bu arada alttaki kanalı belki belli ederim. Aşağıya linkte koyayım. Neyse bay bay.